Bir tarafta iki kulvarda da şampiyonluğa uzanmak isteyen Real Madrid. Diğer tarafta bu sene yine şampiyon olmak isteyen Barcelona. El Clasico başlıyor Santiago Bernabéu'da. Luis Enrique ekranlarda. Kroos yaptı ortayı, Ter Stegen. Marcelo kontrol. Marcelo bir orta daha içeriye. Kaleye doğru direkten döndü. Top alanda gol! Casemiro! Yeniden izliyoruz. Marcelo. Offside var mı yok mu? Ronaldo orada. Vuruş. Orada Ramos var yine her zaman olduğu gibi duran toplarda. Direkten döndü. Casemiro tamamladı.
Yani duran toptan en fazla gol atan takım diyordu.
Kroos'la birlikte. Sergio Busquets yerden Rakitic bıraktı. Messi topu aldı. Messi çalım attı. Messi vuruyor. Gol! Lionel Messi! Kanlar içinde kaldı. Ayağa kalktı. Devam etti. Sorumluluk aldı. Ardından golü de attı. Lionel Messi. Kariyerindeki 499. golü. Carvajal. Şimdi Luka Modric sert vuruyor, Ter Stegen. Ivan Rakitic ortayı yapıyor. Navas gol pozisyonu, top dışarı gitti. Navas arkadaşlarına kızıyor. Kale ağzında dışarıya gönderdi. İnanılmaz bir pozisyon. Real Madrid hücumda. Marcelo. Marcelo bıraktı, Marcelo şut, son anda Ter Stegen. Marcelo koştu geldi. Marcelo şimdi orta, Benzema, kaleci Ter Stegen. Muhteşem bir reaksiyon Ter Stegen.
Ama şu ana kadar bence çok müthiş, mükemmel oynuyor.
Orta geldi ceza sahasına, kafa Keylor Navas. İnanılmaz bir kurtarış daha.
Müthiş bir kurtarış. Hakikaten kalecilerin gecesi diyeceğiz belki de.
Birebir kaldı Pique ile Benzema. Benzema, Asensio. Marco Asensio. Marco Asensio yerden Ronaldo dışarıya. Ronaldo. Iniesta. Iniesta şimdi içeriye gol pozisyonu, son anda Keylor Navas. Keylor Navas Suarez'e gol şans tanımadı. Gomez önünde, Messi kontrol, çalım denedi olmadı. Rakitic bir çalım da ondan, sola kuruyor. Rakitic atıyor golü. Harika bir gol. Mükemmel bir gol.
Golün geldiği dakika önemliydi.
Barcelona 2-1 yapıyor. El Clasico'da. Messi, Messi, Ramos yan yana, Messi yerde, kart gelecek Ramos'a. Kırmızı kart, kırmızı kart. Ramos kırmızı kart. Çift aldı deriz ya.
Yani evet. Çok büyük sakatlıklara sebebiyet verebilecek bir giriş şekli.
Güzel paslaşmalar. Andre Gomez ortayı yaptı yerden ceza sahasına. Şut Navas. Pique vurdu Navas. Suarez böyle pozisyon yakalayamadı.
Evet.
Pozisyona giren Pique.
Evet.
Kroos bıraktı Marcelo. Ronaldo içeride. Marcelo şimdi orta yerden. Ve gol! Top ağlarda gol. James Rodriguez oyuna girdi, golünü attı. 10 kişi. Real Madrid. Ramos kırmızı kart gördü. Ardından 10 kişi kalan Real Madrid Zinedine Zidane'ın oyuna soktu. Hamle gücü olarak kullandığı James'le Roberto.
Şimdi kulübeye de bakıyorsunuz Barcelona'da hamle yapacağı oyuncu yok.
Roberto 4 çalım attı. Kendi gitti Roberto. Verdi pasını Andre Gomez. Alba geldi. Alba yerden Messi vuruyor.
Belki de son şans.
Ve gol! İnanılmaz bir maç sonu. Messi atıyor. 500. gol. İnanılmaz bir şekilde geliyor. Messi'ye bu maç öncesinde ne istersin diye sorsalar böyle bir senaryo çizebilir miydi? Maç bitti. Hem de öyle bir bitti ki yıllarca hafızalardan çıkmayacak.